Hu hu, Pürçüklü TV'liler. Şimdi sizi bakın nereye getirdim. Birazdan adını sapını anlatacaktım. Ama direkt çekmiş bulundum. Рибен ресторант Самоук. Самоук kendinden öğrenen demek. Vallahi adam kendinden öğren demek her şeyi. Ve göreceksiniz ne kadar başarılı bir mekan yapmış. Asma altında servis alanına götüreceğim şimdi sizi. Tam döndüm, giriyordum içeri. Burada doğal ortamın güzelliklerini çekmek istiyorum mesela. Şu kütüğü bildiğiniz koltuk yapmışlar. Sonra da at kardeşi. Huhu! At kardeş. Yasılsın. Yanına gidip şimdi tepitmeyeceğim kendimi. Görüyor musunuz? Leylek yuvası. Renklere bakın. Tam gün batımı ve evin güzelliği tam önde. Bahçe girişi buradan. İnşaattan vakit bulup şöyle bir güzelliğe şahit olmaya geldik. Kuzenim Şenay bizi yemeğe davet etti. Biz onunla birlikte büyüdük. Çok uzun zaman aynı evde yaşadık. Aynı sofradan yemek yedik. Harika hatıralarımız var çocukluğumuzdan ve genç kızlığımızdan. Ayrıca hayatımda hep özel yeri oldu. Harika düşünmüşler burayı. Bayıldım desem çok güzel organize etmişler burayı. Masalar falan. Her şey harika. Ama burası bir köy. Benim ikinci el eşya aldığım Çerven'e giderken Moldova'ya geçince Stoevo'ya dalıyorsunuz. Bilmeyenler varsa duyurulur. Birazdan buranın menüsünü paylaşacağım sizinle. Düşünün gece de ne kadar güzel olacak burası. Çünkü buradan ışık vuruyor. Ve ağacı yok etmemeleri de harika olmuş. Burada harika bir hava katmış ortama.
Çek çek bitmez şimdi. Çünkü biliyorsunuz çok severiz biz böyle köy ortamı muhabbetlerini. En üstüne de bakın nasıl bir çömlek yerleştirmişler. Ve diğerleri de hepsi doğal taş. Ördekler de arasında bayağı ilginç değil mi? Masa ve orada karutsa, yani eşek arabası. Burada da aynı sistemi uygulamışlar. Sandalye vardı. Moldova'da görmüştünüz. Bizim gelinlerin evinde, yani Safet Agaların. Sevdim ben burayı. Aha, ne gördüm. Bacaya bakın. Fıçıyı da doğal bacaklarla desteklemişler. Sevdim. İçeriği de çekeyim. Görün. Kışında açık, pazarları açık olmadığını öğrendik. O yüzden bugün geldik. Bütün olaylar orijinal bir şekilde uygulanmış. Aha, tilkiye bakın. Balık tutuyor. <laughs> Tilki kardeş, ne yakaladın? Wow! Gramota lovets nomer jedno ne demek biliyor musunuz? Yani ödüllü balık tutucu. Bu da dağ kedisi değil mi? Öyle benziyor. Canlı balıkları size göstereceğim şimdi. Bu insanlar bu işi bayağı profesyonel yapıyor yani. Hayran kaldım. Bravo onlara. Sadece Türkiye'de göremeyeceksiniz yani böyle güzel restorantı. Bulgaristan'da da var. Sazanları görüyor musunuz? Sazan yayın balığı mı? Ne deniyor bir soracağım bakalım. Bu balıklar hangi cins? Sazanmış, doğru bildim. Anlayacağınız erbap olan kebap yer. Harika. Güzel bir ortam sağlanmış. Takke de var vallahi, Alman takkesi. Şöyle bunu size göstereceğim. Bir kafama takıp. <laughs> Gördünüz mü beni ne kadar yakıştı takke. Ya takkeciyim ben biliyorsunuz. Nerede olursa olsun bir tane bulurum kendime. Çok hoş. Bir de şunu arkama alarak çekmek istiyorum ama daha güzel görün diye. Bulgaristan geleneksel Bir kıyafet. Güzel güzel çekeceğim şimdi ters çevirip. Takke yerine astım. Süslesin duvarı gene diye. Ne kadar güzel bezenmiş bakın şimdi. Aşağıdan başlayarak yukarı kadarı çekeceğim. Gaytan deniyor bunlara. Buna benzer bir şey var bende Çanakkale'de. Güzel değil mi? Haydi yazın. Yorumlara bakalım beğendiniz mi? Eski sandalyeleri burada da kullanmışlar. Kışlık mekanda. Aa, çok hoş dokusu. Harika. Ay çok güzel geldi ses.
Ya. Çok güzel.
Bizim damat benden deli.
Türk'üm ama bu Bulgaristan'ın başbakanı.
Çeşmeye oturunca fark ettim.
Vallahi helal olsun.
Ördek.
Zaten o Atatürk'ü öyle.
Evet bakın çalışıyor.
Ben de
Wow, Todor Jivkov'umuz da var. Olur mu Jivkov'suz? Harika. İyi geçmişini unutmamış bunlar. Sevdim ben bu mekan sahibini. Çünkü geçmişini unutanın geleceği olmaz. Bravo bunlara. Çok beğendim gerçekten. Hey, teşekkür ederim bizi buraya getirdiğiniz için. İyi ki beklemişik.
otur otur. Otur.
Nenem gibi otur otur demeyin. İsteyen oturar, isteyen oturmaz.
Az kalacağız. Az kalacak.
<laughs> Hiç bile. Ha işte öyle değil mi? Neneciğim hep öyle diyordu. Burayı da çekip karnımı doyuracağım.
Bunlar Yusuf özel yapı bunlar. Evet. Bunlar eski çanalar. Aynen. Ya.
Menüde ne var burada? Biliyorsunuz menüleri paylaşmak lazım. Yoksa yediğimizi içtiğimizi göstermekten hoşlanmıyorum. Burada köfte var. Domuz olmayan köfte. Ondan sonra sazan, kaçamak ve tabii bol bol salatalar var. Şaraplar hakkımızda eksik değil tabii ki. Ekmek de elimi yaktı. Bakın buraya attım hemen. Çok güzel sıcacık kendileri yapmışlar. Susamlı ekmek. Çıtır çıtır. Denedim. Yani garanti verebilirim.
Kaçamak gene oraya koyalım.
Balıklarımız da geldi. Bulgaristan'a nedir adı? Özgü kaçamak.
Ya köyden bir arkadaş, köylü
Şimdi birazdan göstereceğim.
Köylü ve çok iyi yapıyor yemekleri.
arkadaşımız ya. Eti üstünde de dana eti. Kaçamakla süper ama bunlar yemiyor et.
Değil mi dedik şey?
Damat kaçamak tarifi verdi.
O diyor şey ana yemek gibi oluyor.
Duydunuz mu?
Sen başka bir şey
Kaçaman ev yapımı olmasından öte adam mısır ununu da kendisi üretiyormuş. Gerçekten hepsi kendisine has. Şimdi tadına da bakacağım. Teşekkür ederim.
Vallahi anamın kaçamağına benziyor mu diye kıyas yapacağız bakalım.
Balıktan da geliyor biraz.
Çok güzel olmuş. Beğendim. Gerçekten doğal bir tadı var. Nasıl? Alalım fikrinizi tatlıyla ilgili.
Güzel.
Güzel, pek beğenmemiş gibisin baban gibi. Güzel, ağzının ucuna.
<laughs>
Kulaklarından ateş çıkması lazım güzel olunca.
Yedin mi onu? Al bunu da ye. Beğendin mi yavrum?
Ben.
Beğenmiş. Evet evet.
Ben biliyorum beğendim.
İyi yolla kan, ben de bir yeni azıcık ucundan.
Ahmet'in öküzüne vuruyorum.
Ya Ahmet'in öküzüne vurun bir kere kam şimdi. Hiç önemli değil.
Bu takılı 3 sene okulda da burada gardanda
Köy kasaba burası, Sofyansko Zavidenya gibi. Elinde tatlıyı görüyor musunuz? Vallahi Perisan ikisini ben yememek için kendimi tuttum. Ve kendime sipariş ettim. Çok sağ olasın. Ben teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Bu akşam biraz abarttım. Hamileler varsa izlemesin lütfen.
Çok hoşuma gitti.
Köy filmi mi?
Böyle giyindiğiz şeyde.
Aa, onu yayınladın mı?
Aa, onu da mı gördün? Şey annem şey koydu ya videosuna, vlog.
Evet, çok hoştu. Film gibi.
Hani şu bizde kafada pete falan var.
Senaryo yapmışsınız.
Onu şey babamın iş arkadaşının şeyi yok, onu çekme.
Koydu mu onları?
Kamyonete binmişsiniz.
Onu biz geceden başladık,
Al yazma.
Al yazmalım.
boyadık full kamyona.
Al yazmalım ha işte onu biliyorum.
Evet evet.
Aferin ya.
Onu düzenleyince atayım sana, izleyin çekimleri.
Değil mi? Çok güzel.
Sonuçlarını aynen.
Biraz hafif.
Tak ya.
Muhabbetimiz çok koyu.
O biraz daha fazla çarpıyor.
Öyle öyle.
Aile ortamı güzel. Bu akşam Perisa'da sıkılmadı yemekte. Değil mi şekerim?
Nerede sıkılıyor?
Her hiç sıkılmazdı ki hiçbir zaman.
Git kan bak kam ne var içeride mi acaba?
Bak
İçeriği bir dolaş gel bak.
<laughs>
damat da bizim Gringo 12'de birde bir içeri git dolaş bir mutfakta ne var yiyecek
İçeride baktı.
Git içeri saate bir bak gel.
diyor.
Git bak ne var piyasada.
Gözünü dolduracaklar kız hanımın. Yemeklerin menüsünü çektim bile. Vermedim yani. Kahkahalarımızı da duydunuz. Harika bir aile ortamı gene sizinle paylaşmış oldum. Ve ışıklar arasında bu güzelliği tekrar tekrar çekmiş bulunuyorum sizin için. Ama bakın videoyu neyle kapatacağım. İnanamayacaksınız. Bulgaristan'ın eski başbakanının yanına kimi koymuşlar?
Tandır hep şey çevirme.
Gördünüz mü?
Hava da işte.
Gönlümüz oldu şimdi iyicene. Çünkü baş köşeye koymuşlar atamızı. Şimdilik hoşça kalın. Bizimle kalın. Benim güzel akrabalarımla.
Anlam kafama. Çünkü o balık ne zaman hazırlanacak?
Şöyle güzel bir manzarala size iyi akşamlar demek istiyorum.
Köfte hazır olabilir de.
Hoşça kalın. Benimle ve güzel ailemle kalın.
Ya orası biraz.